Şimdi bir kere takım savunması burada önem kazanıyor. Bazen sadece kalecinin performansı da yetmiyor. Yani kötü savunma yapıyorsunuz kalecinin performansı da yetmiyor. Bizde yani ligin büyük bir bölümünde hem takım savunması savunma performansı çok İyi çıktı, yüksek çıktı. E, bunun yanında Musleran'ın da e, çok önemli kurtarışları oldu. Yani çok güven veren bir, bir oyuncu bir kere. Yani önünde oynayan oyunculara, tribüne, dışarıya, hepimize güven veren bir oyuncu. E, onun e, tabii ki kadroda e, olmasını, önümüzdeki senede bizle beraber olmasını e, istiyoruz tabii ki. E, onun yanında inşallah e, bu rekora da en kısa e, sürede oluşur. Ama önümüzdeki... Seneyle ilgili baktığımızda yani kaleci şeyimiz yine Mustara'nın olduğu ve e, tabii kiralık kalecilerimiz var. E, kendi içerimizdeki kalecilerle görüşmelerimiz olacak. E, bunu net bir şekilde belki inşallah şampiyonluğu ulaştıktan sonra net bir şekilde önümüzdeki senin programını yapmaya başlayacağız. Tabii ki büyük bir heyecan e, yaşıyorum. Yani her hafta bunu yaşıyoruz. Ama e, artık son maç yani hedefimiz... E, bütün maçlarımızı kazanıp son düzlükte e, şampiyonluğa gitmekte artık tek maç kaldı. E, tek maçı kazandığımızda şampiyon oluruz. Devamı da var. E, tabii ki daha sonra bir de Fenerbahçe e, derbisi var. Kendi sahamızda oynayacağımız. Bu da çok önemli. Aynı şekilde yani e, ne olursa olsun o maçı da kazanmak için e, oynayacağız her zaman. Ama bu heyecanı yaşıyorum. E, ya Futbolcuyken e, Galatasaray formasıyla e, önemli başarılar yaşadım. Yedi tane şampiyonluk yaşadım. Ee, Süper Kupa, e, UEFA Kupası, onun yanında Türkiye Kupası 5 diye hatırlıyorum. Yani çok fazla e, kupa sevinci yaşadım. Şu andaki hedefim de e, teknik direktör olarak e, Galatasaray tarihine e, şampiyonluk kazanmış bir hoca olarak geçmek. E, i̇nşallah e, önümüzdeki hafta Allah bunu nasip eder. Ben net olarak kurduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada çok mutlu, heyecanlı maç öncesi, maç sonrası, hafta içi. Yani o Galatasaray'la olan bağını gerçekten net bir şekilde görüyoruz. Ben ilk geldiği zaman da aslında benzer şeyleri söylemiştim. Çok iyi bir karakter olduğunu ve hani kısa zamanda onu net bir şekilde bize gösterdiğini çünkü biliyorsunuz ilk dönemler işte oynadı bir ara bir maç oynamadı daha sonra tekrar oynadı ama çok da bize geç katıldı ve geç oynamaya başladı. Ama yani ilk haftadan itibaren çok güçlü iyi bir karakter olduğunu net bir şekilde ben size söylemiştim ve ee, onun da hem takıma sahip olmasını görüyoruz. Yani e, saha içerisinde liderlik de yapıyor. Bu da çok önemli, çok değerli bir şey. Yani benim için e, lider bir oyuncu saha içerisinde arkadaşlarını yönlendiren, ne yapmasını söyleyen. Yani mevki olarak Santrafor tabii ki e, diğer mevkiler biraz daha oyun içerisinde diğer oyuncuları yönlendirme daha kolay olur ama o kendi mevkisinde bile e, diğer oyunculara gerçekten e, neler yapabileceğini, ne yapacağını net bir şekilde gösteriyor. Bunu hafta içi de aynı şekilde gösteren bir oyuncu. Yani hiç bir antrenmanı kaçırmaz, her antrenmanı yapar ve iyi bir profesyonel. Yani bu da bizim için önemli bir şey. O bağa kurduğunu düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki senede bizimle birlikte olur tabii ki. Kiralık oyuncular. Yani bu zamana kadar hep şey vardı tabii. İşte kiralık oyuncu olmaz. Yani işte devamlılık olmaz. Aynı şeyi sahiplenmez. Aslında bu sene baktığımızda yani Milot Rashica ve Mauro Icardi bu kiralık oyuncu sorusunu soru işaretini kırmış oldu. Yani kiralık oyuncular da eğer doğru karakterse ve burayı net bir şekilde sahipleniyorlar. Yani ben dediğinize katılıyorum. Aramızda yani çok büyük bazen çok büyük farklar gibi görüyoruz. Yani bütün ligleri seyrediyoruz. Belki yani Premier Lig tabii ki başka bir şey ama demin söylediğiniz gibi Başakşehir Fiorentina'yı 3-0 yendi. Fenerbahçe seviyeyi yendi. İlk maçta orada daha üstün oynayan taraf yine Fenerbahçe'ydi baktığımızda. Yani Türkiye Ligi oyun olarak da bence kadro kalitesi olarak da güçlü bir lig. bu seneki aslında toplanılan puanlara baktığımızda bu net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu sene gerçekten iyi bir puan topladık. Bundan sonraki senelerde de bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bir sonraki sene katılımımız da bu sayede çok arttı. Ben hem Galatasaray takımının önümüzdeki sene kim katılacaksa Avrupa'ya ben yine daha büyük başarılar bekliyorum. Çünkü yani güçlü kadrolar var, güçlü oyunlar var. Bence hiçbir şekilde Avrupa'nın altında değiliz. Yani şu an elimizdeki oyunculara baktığımızda da, yani Galatasaray kadrosuna baktığımızda da, yani İtalya Ligi'nin çok önemli oyuncuları bizde oynuyor. Türkiye Ligi'nin iyi oyuncuları bizde oynuyor. Yine e, milli takım oyuncuları bizde oynuyor. Bu kadroyla inşallah kadromuzu korursak önümüzdeki sene e, bu anlamda çok büyük iş yapacağımızı düşünüyorum. Yani ilk hedefimiz demin de söyledim. E, Ankara gücü maçını kazanıp e, şampiyon olmak. Şampiyonluğu ilan ettikten sonra kendi sahamızda oynayacağımız yine bir derbi karşılaşması. Aynı heyecanla, aynı tutkuyla çıkacağımız bir karşılaşma. Ligin ilk yarısında 3 0lık bir galibiyetimiz vardı deplasmanda. Yine amacımız Fenerbahçe'yi yenmek olacak. Yani burada ilk hedefimiz ama Ankara Gücü maçı ve orada şampiyonluğu ilan edebilmek. Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür abi. ederim. Görüşürüz.